Bugün sizlerle birlikte Elingonun kılıç modunu linkini veri, verdim. Ve arkadaşlar size bu kılıç modunu anlatacağım. Yanımda Yavuz Yusuf ve Ahmet var. Ve arkadaşlar videoyu geçmeden önce lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Başlayalım. İlk olarak oynaya bastık. Ondan sonra yeni dünya oluşturmak istiyorum. Ondan sonra yaratıcı yapalım. Dünyamız mod dünyası olsun. Mod dünyası. Tamam. <clears throat> Çok kolay. Başlangıç haritası da olsun. Düz. Ya, düz olmasın mı? Bir dakika, ne yapalım, bir dakika. Size ne yapalım ya? Düz olmasın. Ya da düz olsun, düz ya. Koordinatları göster, ateş yayılmasın. Genelde o blokları patlasın arkadaşlar. Tam böyle yapın. Ondan sonra denemeleri açın. Denemeleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ondan sonra Education Edition her zaman gündüz envanteri koru. Hava döngüsünü kapatacağım. Tamam, artık kaynak paketlerinden etkinleştirebiliriz. Elingonun kılıç modu. Tamam. Baş oluşturdum. Şimdi giriyor. Hemen bir girsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Şimdi arkadaşlar şurada kılıç yerine geldik, göstereyim be. Tamam. Kılıç yeri geldi. Ondan sonra kılıç kılıcı tıkladık, gördüğünüz gibi. Baltalarda falan yok maalesef. Evet, gördüğünüz gibi burada bayağı kılıç var. Ondan sonra şurada bazı kılıçlarımız var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar altında kaç saldırı olduğu yazıyor. Bedrock kılıç var, artı yüz saldırı. on altı falan ev altında yazıyor. Ama ben senin dünyada değilim. Yavuz'un tabletinden Yavuz verirsin. Bilmiyor ki bana Yavuz vermesini. Tam da söylerim. Evet, şunları alalım. Şöyle atacağım. Ekran görüntüsü alacağım videonun kapağı yapmak için. Ay, bambu kılıcı bile var ya. Lapis kılıcı. Netherite brick. Abi yosunlu taş kılıcı bile var. Ölümsüzlük totemi kılıcı. T N T kılıcı. Şu an ekran görüntüsü alacağım.
Tamam. Şunları alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi. Bu neymiş? Netherite brick. Şu bedrock kılıcı ben çok seviyorum ya. Abi artı yüz saldırı. Yani ejderhaya neredeyse tek atıyor abi. Neredeyse tek atıyor. Çok güzel bir kılıç, böyle arkadaşlarınızla falan şaka yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ondan şuralara falan bakıyorum. Başka bir şey yok maalesef. Abi pasta kılıcı bile var ya. Sen ciddi misin ya? Hadi toprak kılıcı falan da pasta kılıcı ne? Şeymiş. Chorus fruit. Ya meyve kılıcı mı ne? Tam anlayamadım. Siyah taş diyor, anlamadım. Abi karpuz kılıcı var ya. Redstone kılıcı. Red Leader kılıcı. Abi sen ciddi misin? Ender kılıcı bile var ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kılıç var. Ve arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.